Merhaba KriptoParaTR.com takipçileri. Yeni bir eğitim videosuyla, yeni bir altcoin videosuyla daha karşınızdayız. Serimizi sürdürüyoruz. Umarım bu hazırladığımız videolar Türk yatırımcılarının, Türk girişimcilerinin işine yarıyordur. Amacımız sizi net konuşmak gerekirse dolandırıcılardan, balinalardan, paranızı almak isteyen insanlardan korumak. Bu yüzden bu siteyi oluşturduk. Sitemizde dünya genelinde kullanılan, aktif olarak ticari amaçlı al ve sat işlemi yapılan kripto paralar hakkında, altcoin'ler hakkında bilgileri bulabilirsiniz. Hepsini buraya listeledik. Adım adım nasıl alınır, nasıl saklanır videoları ve makaleleri sitemizde mevcuttur. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi lafı fazla uzatmadan en iyi kripto para birimleri listemize gidelim. En son BitTorrent Coin'i işledik. Asya'nın yükselen yıldızlarından biridir kendisi. Ve şimdi sıra geldi Dogecoin'e, yani Doge'ye. Doge hakkında bilgi almak isterseniz bilgi kısmına tıklayabilirsiniz. %20 komisyon indirimiyle Binance.com'dan, yani dünyanın şu anda en iyi borsası. Dünyanın en iyi borsasında bu paranın alım satım işlemini yapmak isterseniz buraya tıklayabilirsiniz. Şimdi hep beraber 30 saniyede abone olalım. %20 komisyon indirimiyle birlikte. Evet, abonelik ekranına geldik. Kriptoparatr.com üzerinden tıklayarak. Burada indirim kodunuzu görüyorsunuz. Bu ömür boyu geçerlidir. Hesabınızı açın. 30 saniye içerisinde burayı doldurarak Binance'a kaydolun ve bu kod ömür boyu yaptığınız işlemlere geçerli olacaktır. Ne işe yarar bu? Yeni başlayanlar için söyleyeyim. Diyelim Doge satın aldınız. Dogecoin elinizde tuttunuz ve bu para yükseldi. Satacaksınız. Satarken bir komisyon işlem bedeli ödemeniz gerekiyor. Bu miktara göre yükselebiliyor ya da yine miktara göre çok düşük numaralarda kalabiliyor. Ama eğer siz bu kodla abone olursanız, eğer siz bu kodu kullanırsanız al-sat işleri yaparken ödediğiniz, yani ödeyeceğiniz komisyon bedelinin %20'si size geri aktarılıyor. Birçok işlem yapıldığında bunlar büyük paralara denk gelebiliyor. Bu yüzden bu kodu mutlaka kullanın. Eğer ki Binance.com'a farklı bir platformdan, farklı bir tarayıcıdan abone olurken koda ihtiyacınız olursa kriptoparatr.com üzerinde bütün coin, altcoin ve kripto para makalelerinde indirim kodlarımız mevcuttur, kullanabilirsiniz. Ve hepsi ömür boyu geçerlidir. Şimdi 30 saniyede abone olalım. Evet, Binance'a abone olduk. Önemli kripto paraların anlık verileri burada görmüş olduğunuz gibi. Biz Dogecoin alacağız, yani Doge alacağız. Önce bir temel para birimi ekleyelim. Türk lirası ile bir Bitcoin alalım.
Burada temel para birimlerini görebilirsiniz. 2000 liralık alalım diyelim. Buraya ala tıklarınızda alıyorsunuz. İşlem tamam. Şimdi piyasalar ekranına gidelim. Buraya Doge yazalım. Doge'nin Bitcoin pazarını bulalım. Evet, burası Doge'nin ekranı. Buradan ala tıklayarak kolayca miktar belirleyip alabiliriz. Sata tıklayarak da satacağımız miktarı buraya yazarak kolayca satabiliriz. Türk lirasıyla direkt olarak satın almak isterseniz bu paneli kullanabilirsiniz. Burada Doge yani Dogecoin'in ücreti en son hangi rakamdaysa oradan otomatik olarak buraya tıklayarak satın alabilirsiniz. Şimdi Dogecoin hakkında detaylı bilgi almak için kriptoparatr.com adresine geri dönelim. Doge'de bilgi ekranına tıklayalım. Doge nedir? Dogecoin nedir? Kim tarafından kurulmuştur? Nasıl ortaya çıkmıştır? Bütün bilgileri burada bulabilirsiniz. Binance'da kullanabileceğiniz indirim kodları yine burada mevcuttur. Videonun başında söylemiştim. Kripto para eğitim videosu. Dünya genelinde en çok tercih edilen kripto paralar hakkında çeşitli makaleler yine burada sitemizde sizleri beklemektedir. Her videoda söylediğim gibi size direkt olarak yatırım tavsiyesi veren kanallardan ve makalelerden uzak durun. Senelerdir bu sektörün içinde olup paraları tanıyan ve sadece görüşlerini dile getiren uzmanların özellikle ekonomi kanallarında hafta içi ya da hafta sonu görüşlerini açıklayan insanların görüşlerini benimseyin. Bu şekilde daha güvenli yol alırsınız kripto para ticareti hayatınızda. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.